Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz son altın yorumu yapmıştık. O aynı doğrultuda gidiyor. Şu anda ben bu kaydı yaparken hemen kayıttan sonra da sizinle paylaşacağım zaten. Hiç o yüzden kemküm demeden bitirmek istiyorum. Bu kaydı yaparken Bitcoin şu bizim ünlü mor çizgilerden bir tanesinde. Buranın kırılması bizim için çok değerli olacak. Umarım, umarım kırılır ve biraz daha hızlı, zaten bayağı volatil bir gün oldu. Biraz daha hızlı artık şu sabredenlerin muradına erdiği bir dönem olur. Ee, arkadaşlar tabii şu anki dünyanın durumunun Bitcoin'in üzerinde büyük etkisi var. Rusya'ya yaptırımlar, Rusya'daki zenginler, işte Ukrayna ordusuna Bitcoin bağışları, bunların hepsi etkiliyor. Müzakereler başladı. Umarım o da güzel bir şekilde sonlanır, barışçıl bir şekilde sonlanır diyerek hadi gelin. Bu arada üstüm falan böyle beyaz tüyler varsa biliyorsunuz arkadaşlar, bizim bir tane beyaz bir evlat var. Köpecik, minik kuş. Şurası. Dostlar bu, bu mor seviye çok değerli. kırk bir iki yüz kırk bu uzun zamandır benim Twitter'da da sizle paylaştığım, hiç değiştirmediğimiz bir yatay çizgi. Şu alttakileri bir silelim artık, bir şey yapmasın, bizim gözümüzü yormasın. Tamam, bu rakamlar değerliydi. Geçildikten sonra da görüyorsunuz büyük yeşil mumu. Bunu da sildik. Okey. Artık önümüzde tek bir tane kırk bir bin iki yüz kırk rakamını gösterir bir yatay çizgi var. Bunun önemi nereden geliyor? Çok çok eskilerden geliyor. Hemen göstereyim size de. Bakın çizgimiz burada. Şurada iki bin birin Şubat'ının başında, iki bin birin başında hatta dokunduğu yer kırk bir bin iki yüz kırk. Kırıldıktan sonra bizi bolca bekleten ve tekrar bakın retest, onay aldığı yer yine kırk bir bin iki yüz kırk. Burası kırılmadı, kırıldıktan sonra yine yükselişini görüyorsunuz. Şurası kırk bir bin iki yüz kırk. Şurası, hadi burayı da kabul edin. Çok değerli bir seviye. Bir de bakın mesela herkes şu şekilde trend aldı. Ama trend iki şekilde de alınabilir. Değil mi? Bu şekilde trendimizi aldığımızda tamam, bizi onaylıyor. Kırdıktan sonra da gidiyor. Fakat bu trende diyorum ki bir de şöyle bakalım mı?
Neden? Çok net oturuyor buradan da, değil mi? Bir de öyle bakalım. Peki bu trendin kırılma noktası aynı zamanda yine size bahsettiğim bu önemli seviye kırk bir bin iki yüz kırka geliyor. Bunu az önce attım. Bu, bunu tweet olarak attım, paylaştım sizlerle. Twitter'da var bu beklenti. E, boşuna çizilmedi. Burada tepki göstereceği yerler geçmişine bakılarak çizildi. Bu trend kırıldıktan sonra artık e, çok daha rahat olabiliriz diyelim ama önümüzde bir de ayın on altısında on yedisinde biliyorsunuz F E D tutanakları var. Onlar nasıl değerlendirecekler? Biliyorsunuz beklenti elli baz sıfır elli üzerineydi. Ya da biz onu fiyatladık yani. sıfır elli kadarını biz fiyatladık. Adamlar dediler ki biz faizi arttırmak zorundayız. Biz de onu fiyatladık zaten. Ee, şimdi bu ihtimaller biraz daha sıfır yirmi beşe düştü. Bundan dolayı F E D on altısında on yedisinde sıfır yirmi beş ya da sabit bıraktık derlerse ki biraz zor. sıfır yirmi beş artış yapsalar dahi biz daha çok fiyatladığımız, daha çok düştüğü için Bitcoin biliyorsunuz bu düşüşü geri almak isteyecektir. Altcoin'lere bakmayacağım. Çünkü piyasanın lokomotifi bu. Şöyle dikkat ettiğimde bir nokta sekiz trilyonlara kadar gelmiş şu total marketteki para. Burada da hep çift dip hareketleri var gördüğünüz gibi. Bu hareketin aynısını size petrolde de çizmiştim ve enerji üzerine Avrupa'nın aldığı faizleri görüyorsunuz. Enerji krizlerine doğru gidebilir demiştik. Altını yorumlarken de işte müzakerelerden olumlu sonuç çıkmazsa bir düşüş vardı gel konuşalım dendiğinde hatırlayın. Bir önceki bölümden bunları bulabilirsiniz. Yani temelle tekniğin birbirini nasıl kestiğini göreceksiniz. Birbiriyle ilintili olduğunu göreceksiniz. Bu trende bu şekilde baktığımızda total markette aynı şekilde bu sıkışma artık bu trendin kırılma anına çok yakınız diyorum. Tabi buradan bir geri dönüş olursa Bitcoin için Bitcoin'in üzerinden gidelim isterseniz. Çünkü Bitcoin düşer diyorsam emin olun ki elinizdeki altcoin de birazcık geri gelecektir. Bitcoin yükselir diyorsak belki elinizdeki altcoin bir süre bekleyecek ama Bitcoin mesela şu anda burada ben kırk dört bin beş yüzü hedeflemişim ya da kırk beş bini diyebiliriz. Bu hedefe ulaştıktan sonra bütün analistler burayı gördüğü için ellerindeki Bitcoin ile altcoin alabilirler. Yani paritenin adı AVAX U S D T değil ama AVAX B T C olanına giriş yaparlar. Böylelikle altcoin'lerde de yükselişler görebilirsiniz. Baba coin'leri e, yaparız ya yarın ya da diğer gün. Bu trend kırılırsa zaten hemen bir video ayarlarım. Ancak e, gümüşle ilgili de birçok soru geldi. Gümüşle ilgili ben altının dün değil önceki gün yapmıştık altını. Dün hemen bir gümüş videosu yapmak istedim. Olmadı. Müsait olamadım. Bir de açılışı bekledik açıkça söylemem gerekirse. Açılışta da çok volatildi piyasa. O sıra kendi <laughs> kazancımıza düştük. Evet arkadaşlar, daha fazla uzatmanın bence bir anlamı yok. Önemli seviyeleri yine verdim size. Ha peki nerede stop oluruz onu hiç konuşmadık. Eğer tekrar bir otuz dokuz binler görülürse otuz dokuz binin aşağısı çok şık durmaz. Spotçuysanız sizi ilgilendiren bir şey yok. Ben son üç kademeyi yaptım ve bunu yaptığımı zannedersem Twitter'da da yazdım. Bakın bir şey daha hatırlatacağım size. Şu trendi hatırlarsınız. Öyle ya da böyle arkadaşlar. Savaş, o, bu, şu, Fed her neyse. Teknik temeli bir şekilde içerisine alıyor ve gördüğünüz gibi aynı trendten geri dönüş. Bu arada, aa, evet. Bu arada şu sol tarafta günlükte bunu göstermeyi planla, planlamamıştım ama şu seviyenin ne kadar değerli olduğunu bir kere daha bize kanıtlıyor. Şurada gördüğünüz indikatör V P V R, TradingView'in ücretli versiyonundaki kişilere açık. V P V R sizin seçmiş olduğunuz hacim profilinde seçtiğiniz aralıkta en değerli rakamı gösterir size. Yani burası takasların en yoğun olduğu yerdir. Burada çok kişi alıp sattıysa burada çok kişi karar vermek üzere bekleyecek olacaktır. Bakın çok az bir fark var. kırk bir bin iki yüz kırk dediğim rakama. Çok az bir fark var. O da orayı teyit etmiş bulunuyor. Şimdi gözüme çarptı. O yüzden bu rakam, onun söylediği rakamı tam olarak size söyleyeyim. V P V R diyor ki kırk bir bin sekiz yüz elli. Yani arada bir işte altı yüz dolar kadar fark var. Peki, o zaman arkadaşlar bol kazançlar şimdiden. Kendinize iyi bakın. Rakamları not alın. Hoşça kalın.